Merhaba arkadaşlar, acil durum videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, maalesef şu anda pazarda Kylian Mbappe'nin fiyatı o kadar düştü ki size anlatamam. Dün akşam baktığımda adamın toplam değeri 25 milyonken bu sabah bir baktım yaklaşık 11 milyonun altına düşmüş. Onun için bizim bir an önce Mbappe'yi alıp satmamız lazım. Çünkü herkes artık yavaş yavaş almaya başlıyor. Bu sebepten ötürü de fiyatı gitgide düşecek. O yüzden bizim bir an önce Mbappe'yi almamız lazım ve şu an yolun sonuna, yani Mbappe'yi almak için artık son puanımız. Şu an toplamda 35 puanımız var ve bize 1000 puan ihtiyacımız var. Bu açığımızı da maalesef buradaki paket açımlarını yapmak zorundayız. Toplamda bir 20 tane paket açarsak Mbappe'yi alıp pazara koyup satabileceğiz. Böylelikle fiyatı düşmeden de Mbappe'yi satmış olacağız. Ve ilk paketimize başlayalım. Umarım Mbappe'nin açısını bize bir yerden bir iyi bir oyuncunun değeriyle açığını kapatırız. Ve ilk paketimizle başlıyoruz. Evet, 50.000. Evet, şimdi garanti paketimizdeyiz. Burada hiçbir şey istemiyorum. Sadece Salah gelseydi iyi olurdu. Ama size kesin bir şekilde şunu söyleyebilirim ki bu paketten kesinlikle David gelecek. Bakın izleyin. Şimdi paket geldi ve paketi açıyorum. Bakın şimdi yola gitti. David nasıl gelinirmiş izleyin arkadaşlar. Santra Lautaro Martinez. 88'li kartıyla Lautaro Martinez. Puanımız ne kadar oldu? Şu an 150'deyiz. Hızlı bir şekilde ilerleyelim ve Mbappe'yi bir önce alıp pazara koymamız gerekiyor. Evet, paketimiz geliyor ve maalesef içinden 50.000 coins'imiz çıkıyor. Garanti oyuncu dışı, garanti paket dışında hani oyuncu çıkacağını pek zannetmiyorum. O yüzden direkt açıp gidiyorum. Zaten ya 75 bin coins geliyor ya da 50.000 coins geliyor. Onun dışında herhangi bir şey bana gelmiyor. Çok şanssız. Evet, tekrardan paket geldi ve paketi açtığımızda da aynı dediğim gibi tekrardan 75.000. Hep bu şekilde gidiyor yani bir türlü kimse doğru düzgün paket açılımı yapamadık. Bakın mesela tekrardan 75.000 derken avala yola gitti. İtalya, Santra, kim? Immobile. Immobile. Evet, devam edelim. Hadi bizi şaşırt bir daha. 75 vermeden duramaz. 6. paketimiz ve gitgide paketimiz de azalmaya başlıyor. Umarım 20 paketi ulaşabiliriz. Ve devam et dediğimizde de Tekrardan aynı şekilde 50.000 coins. Forvet puanımız şu an 500, sadece 500 puanımız kaldı. Devam edelim. Evet, paketimiz geldi ve paketi açtığımızda da hadi bir git. Gider mi? Evet, devam et bari, hızlı hızlı bir şekilde gidelim de Mbappe'nin fiyatı düşmeden Mbappe'yi pazara bir koyalım. Gene 75. Evet, paketimiz geliyor ve paketi açtığımızda da tekrardan 100.000 coins. Puanımız ne kadar ulaştı? Şu an 700'e yakınız. Evet, garantiden önceki paketimiz. Paketimiz geldi. Bakın ışığı sönsün bir. Garantiden önce bizi bir kere yola götürse ne olacak? Götürür mü adam? Evet, tekrardan geldik garanti paketimize. Ne olursun buradan bir Muhammed Salah ver bize. Hadi totem yapıyorum bak. 3, 2, 1 ve Salah. Evet, kim geliyor? Fransa. SNT. Aa, Benzema. Aa, Ben. Oh my god. O 90'lık istedik, 91'lik geldi. Ne kadar değeri? Ha, neyse. Şimdi en azından Mbappe'nin açını bu şekilde kapatabiliyoruz. Bir dakika. 91'in gelme olasılığı yüzde kaçmış? Oho, yüzde 2.1 garanti oyuncudan Benzema'yı çıkardı. Evet, devam et. Puanımız çok az kaldı. Neredeyse tamamlamak üzereyiz. Forvet puanımız geldi. Ve paketimizi açtık. 75.000 coins. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Bir çıkalım. Tamam mı? Şu çıkardıklarımızı biz bir satalım. Oyunda hem bug'a girmemiş olur. Şimdi Benzema bakalım fiyatı ne kadar. Şu anda 4, en az kaça koyabiliriz? Bir yükseltelim. Şöyle 5000'e koyamıyor muyuz? 5 milyona. Yok maalesef 150'ye koy gitsin. Başka kimi çıkardık? Immobile. Bakalım Immobile'nin değeri ne kadar? 60'tan fazla satamıyor muyuz? 600'e deneyelim. Yok maalesef. Direkt seni satıyoruz. Sen git. Güle güle sana. Başka kim? Lautaro gel. Zaten Premier Lig kadrosunu kurduğumuz için bunların şu an hiçbirinde bizim ihtiyacımız yok. 500 alalım bakalım. 54'e satabiliyormuşuz. 4000 coins de 4000 coins'tür. Bakalım bir de Ansu Fati ne durumda? Ansu Fati'nin değeri gitgide yükseliyor. Ben son anda satmamayı karar verdim. İyi ki de satmamışım. 1 milyonken şu an 2 milyona kadar değeri ulaştı. Evet, devam edelim. Bakalım forvet puanımız şu an kaçta kaldık? 2-3 paketi açtık mı bu iş tamamdır.
Evet, ışığımız yandı söndü ve paketimizi açıyoruz. 75.000. Evet, devam et. Hadi be. Hadi be, bir yola git bir daha. Bakalım ne kadar olduk. Son paket için. Mbappe için son bir paket. Hadi git bir yere. Hadi git. Ah be. Evet, şimdi gelelim forvet bölümümüze. Şimdi buradaki puanımızı da alalım. Ve paketimizi açalım. Evet, ilk 11 puanımızı alalım. Artık buradan ilerleme şansımız olmadığını düşünüyorum. Aslında Lewandowski için zorlardık. Ama maalesef bileti satın almadığımız için Lewandowski bize çok zor geliyor. Bir de yeteri kadar puanımız olacağını düşünmüyorum. Bir de Mbappe'nin fiyatına düşüyor. Mbappe'yi de riske atmak istemiyorum. O yüzden Mbappe'yi alıyorum arkadaşlar. Şimdi paketimiz geldi. Mbappe'ye gidelim. Şimdi gittik Mbappe'ye. Paris Saint-Germain ve Kylian Mbappe karşımızda. Ne kadar ultimate'ini? 130. 20 puan daha yakaladık mı? Ultimate'den ilk oyuncumuzu da alacağız. Evet, gelelim şimdi pazarımıza. Mbappe'yi bir önce satalım ucuzlamadan. Kilidini aç diyelim ve satalım. Bakalım şu anda kaça isteniyor. 12.000'i direkt satabiliriz. 12.200'e de şey yapabiliriz. Aslında 12.200'e koyalım. Çünkü kesintisiyle birlikte bizim için baya bir sıkıntı olmasın. 12.200'e Kylian Mbappe'yi de pazarımıza koyduk ve geçelim emirler bölümüne. Emirler bölümümüzde de Karim Benzema'yı çıkardık ve Benzema'mız için de 3.735.000 coins elde etmiş olduk. Curi için de 500.000 coins etti. Bakalım Martinez'in fiyatı mı düştü? 411'e koyabiliyormuşuz. Tekrardan bunun fiyatını da bir güncelleyelim. Ne kadar? 454.000'e koyalım ve satalım. Güle güle Martinez'cim. Mbappe ne durumda? Şu an 11.700'e isteniyor. Biz 12'ye koyduk. Evet, Mbappe için biraz bekleyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, toplamda 4 saat beklememizin sonunda artık pazarımız yanıyor ve şimdi pazarımıza girelim. Mbappe bu 4 saat boyunca maalesef fiyatı iyice düştü. Hatta 11 milyon altına da bir ara düştü. Ama biz Allah'tan son anda 11.400'e satabildim. Ve şimdi jetonu al dediğimde Mbappe'den toplamda 10 milyon 260 bin coins alıyoruz.
Ve Lautaro Martinez'den de toplamda 370 puan, 370 coins alarak toplamda 45 milyon coinsimiz elde etmiş oluyoruz. Size şöyle de bir bilgi aktarayım arkadaşlar. Mbappe ve herkes alabildiği için hızlı bir şekilde pazarda fiyatı düşüyor. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Bir bakayım hemen. Evet, şu anda 11 milyon 700'e çıkmış ama en düşük fiyat da şu an 11.100. Aynı şekilde dondurmanın da fiyatı hızlı bir şekilde düşüyor. Eğer elinizde paketleriniz varsa paketlerinizi açın ve hızlı bir şekilde satın. Çünkü her iki oyuncu da 25-26 milyondan başlayıp şu anda birisi 11'e birisi de neredeyse 15'e düşecek kadar fiyatları düştü. Hızlı bir şekilde satmaya bakın ya da eğer kadronuzda kullanmıyorsanız, kadronuzda kullanıyorsanız orası ayrı bir konu. Ama kadronuzda kullanmıyorsanız hızlı bir şekilde alın ve satın. Size de tavsiyem. Çünkü gitgide fiyatı düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, acil durumuyla yaptığımız bu videoda izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni bir FIFA Mobile videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.